Herkese merhabalar, A yüz bir Market'in bu haftaki indirimli gıda ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak Çaykur markasına ait bin gram ağırlığındaki tiryaki çayla başlayacağız. Fiyatı kırk T L. Burcu marka dört yüz on gram domates salçasının fiyatı yedi T L. Keskinoğlu markasına ait elli üç altmış iki gram arasındaki yumurtaların fiyatları on altı T L. Komili marka beş litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı yüz altmış altı T L. Beşler markasından piliç kokteyl sosislerin fiyatları on üç T L. yüz elli gram Antep fıstığı kuru yemişin fiyatı on altı T L. beş yüz gram ağırlığındaki haşlanmış mısır paketlerinin fiyatları on T L. bir kilogram kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi altı T L. Kağıt helvanın fiyatı iki yetmiş beş. Sinangel markasından beş yüz gram glutensiz unun fiyatı on dokuz T L. yüz gram çerezya cevizli sucuğun fiyatı beş T L. Oldukça fazla sayıda ürün var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Knorr markasından analı kızlı bulgurlu çorbanın fiyatı dokuz T L. bir buçuk kilogram Tursil toz deterjanın fiyatı yirmi T L. Knorr markasından fesleğenli makarna sosunun fiyatı sekiz elli. Çiçeğin markasından yedi yüz elli milim krem temizleyicinin fiyatı on altı T L. bir litre Akmina markasından maden suyunun fiyatı yedi T L. beş yüz gram ağırlığındaki pancar paketlerinin fiyatları on T L. Dardelen ton balıklarının fiyatları on dört T L. Ülker marka dört yüz gram kase margarininin fiyatları on yedi T L. Tamek marka altı yüz seksen gram közlenmiş biberler on bir T L. Murat Bey markasından yedi yüz gram sürmeli beyaz peynirlerin fiyatları otuz beş T L. Kakaolu fındık kremasının fiyatı on yedi T L. Pasta süsleri altı T L. bir kilogram ağırlığındaki gizli bahçe doğadan çayın fiyatı otuz iki T L. Öncü markasına ait bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı kırk yedi T L. üç yüz altmış gram fıstık ezmesinin fiyatı ise on yedi elli. Bir Şah marka bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı yedi T L. Yöremce marka bir kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin fiyatı yirmi iki T L. Peros markasından beyazlar için yedi kilogramlık toz deterjanın fiyatı yetmiş iki T L. bir litre ağırlığındaki Asperos Sarıgüç'ün fiyatı on yedi T L. Tat markasından altı yüz seksen gram bezelyenin fiyatı on bir T L.
Ova'dan marka bir kilogram Gönen baldo pirincin fiyatı on sekiz elli. Öncü markasından sekiz yüz otuz gram salçanın fiyatı on iki on beş. yedi yüz elli milim Fairy losyon bulaşık deterjanının fiyatı on iki T L. Lavanta kokulu Vernel yumuşatıcının fiyatı yirmi beş T L. Çiçeğin markasından dört kilogramlık bulaşık deterjanının fiyatı otuz dört T L. iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağının fiyatı altmış dört elli. beş litre ağırlığındaki temizlik sıvısının fiyatı otuz T L. Finish Costa leke çıkartıcının fiyatı otuz T L, ürün bir litre ağırlığında. iki buçuk litre ağırlığındaki Yumoş sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. A yüz bir marketlerde satılan iki kilogram ağırlığındaki geleneksel buğday ununun fiyatı on dokuz T L. Ünal marka iki yüz elli gram eski kaşarın fiyatı yirmi beş T L, mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kocatepe markasına ait yüz gram ağırlığındaki Türk kahvesinin fiyatı on yedi T L. Mistral markasına ait bir kilo kağıt havlunun fiyatı yirmi yedi T L. Heinz marka ketçapın fiyatı sekiz elli. altı adet Sarı Kız markasına ait maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. A yüz bir marketlerde iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağlarının fiyatları altmış altı elli. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi aktör ürünlerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.